Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynayacağız. Siz de gördüğünüz gibi başlangıcı <clears throat> lobide yapacaktım. Unuttuğum için direkt girdim arkadaşlar. Böyle bir wow arkadaşlar. Sesimi kapattım çünkü sizle konuştuğum için. Hadi gelin gelin. Arkadaşlar ben şey çıktım. Katil. Mesela ben komşuyum. Onlar da benden kaçıyor. Ben onları böyle öldürüyorum işte. Öldüreceğim onları. Onları böyle fırlatacağım. Böyle fırlatacağım. Anında böyle fırlatacağım. Bir de bunlar bitmiyor. Bunları atarsanız onlar da yerden alır ve sizi öldürür. Eser kodu şu sol köşede var. 5 saniye kaldı. Şimdi gideceğiz. Ve gidiyoruz. Aa, orada. Öldüreceğim onu. Gördüğünüz insanları öldürüyorsunuz arkadaşlar. Ama sizden olmayanları. Lan ne oldu? Aa. Gel buraya. Gelin buraya. Öldürdüm bunları. Al. Bunlarda nasıl var bu? Olmaması lazım. Nerede o? Onu öldüreceğim. Kaçırıyor, kaçırıyor, kaçırıyor. Gel buraya, gel buraya. Seni kaçıramam. Tutacağım seni. Allah, fake attı. Al işte. Ölürsün böyle.
Şu an 3 leşim var. Arkadaşlar birbirinizi öldürmeyin ya. Ve ben kazandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben arkadaşlar ismi Bobby 1545 1545 koydum. Ya çok Boralo izlediğim için seviyorum. O yüzden de ekledim. Bekleyin arkadaşlar, şimdi göstereceğim nasıl olduğunu. Bakın arkadaşlar, saklambaç gibi. Zaten görüyorsunuz. Gördünüz. Şimdi göreceksiniz şeyi, eser kodunu. Ve siz de oynayabilirsiniz. Arkadaşlar yine şey çıktım. Hop hop diye. Gizli bölgemizi para dolduracağım. 11.47. Arkadaşlar kapıyı da kıramıyoruz. Bakın şimdi. Bayağı bir böyle vuracağım. Kırabilir miyim bakalım. Oh, kırdım. Arkadaşlar. Burada biri öldürdüm birini. Ha. Biri öldüğüne göre benim bir gizli yerim var. Belki hepsi oraya gitmiştir. Şöyle fırlatayım. Girelim bakalım. Neredeler ya? <coughs> Arkadaşlar ölenler bizden oluyor. Bu öldü, şimdi öldürdüm bunu. Gelmiyor. Arkadaşlar orada biri var. Allah! Gel lan buraya. Lan. Ulan seni bitirdim. Sen var ya sen. Arkadaşlar beni buraya sıkıştırdı. Ha. Oh. Gel lan buraya. Arkadaşlar duvarları sadece o kırabiliyor. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar şunun çıktığı yere bakın. Sanki fırlatma özelliğim yok. Arkadaşlar anlamadım. O nasıl oraya çıktı? Ana! Allah!
Gel buraya lan. Vurdum bir kere. Arkadaşlar bir dakika. Birisi arıyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. Beni öldürmüşler buraya. Hala ölüyorum burada. Arkadaşlar öldürmüşler ya. Ben şimdi onları öldüreceğim. Al işte. Bu oyunun kazananı ben olmalıyım. Ha, orada o pislik. Arkadaşlar nasıl yapıyor ya? Lan. Gördünüz mü hileyi? Ya. Allah ya bismillah. Allah geldi. İşte bu şerefsiz. <coughs> Öldürdüm. Evet işte.
ADAR, formanı giymedin ADAR.
Evet arkadaşlar, gördünüz.
Ya oğlum! Ayağımın altında niye oturuyorsun? Bak anne düştü.
Gördünüz. Nasıl olduğunu.
Anne düştü.
Herkese görüşürüz. Bay bay.